Selam, bugün size günlük makyajımı göstereceğim ve sadece 3 ürün kullanacağım. Yüzüm bundan buna dönüşecek. Kapatıcıyla başlıyorum. Hatta biraz gözlerimin üstüne de geçiyorum. Makyajımın star parçası. Çok sevdim. Hiçbir şekilde bulaşma yapmıyor bu arada. Ve ben bunu allık olarak da kullanmayı bayağı seviyorum. Hem renk olarak falan da bence çok yakışıyor allığa. Bakın bu rujla işim bitmiyor ve yine ruju kullanarak bir de kontür yapıyorum burun. Rujumuzu sürdükten sonra en son fırçada kalanlar kaldı, tamam mı? Mesela sabah parka gideceğim diye çıkmışız arkadaşlarımla. Sonra bir anda parktan sonra diyoruz ki güzel bir yere geçelim falan. Yanımda makyaj malzemesi yok. Bir anda <laughs> bu tarz ürünlerle makyajımı gerçekleştiriyorum. Ve kapatıcıyı da highlighter olarak kullanıyorum. Son olarak da maskarayla üstünden geçeceğim. Yine bu maskarayı da çok seviyorum. Kirpikleri gerçekten çok çok güzel yapıyor. Böyle fırçasıyla özene özene sürdüğünüzde hem üründen hem fırçadan kaynaklı çok yani güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Mesela benim kirpiklerim gördüğünüz gibi kısa ve kıvrık değil. Kıvırmamama rağmen maskara sayesinde çok güzel bir sonuç alıyorum. Bakın. Ve sonuç. Hoşçakalın. Öpücükler.